Merhaba arkadaşlar. Kasım ayında Oğlak ve yükselen Oğlak burçlarını neler bekliyor? Biraz bunların üzerinden geçelim. Ee, Ekim ayı malum hani e, aşk, ikili ilişkiler, kar-, e, e, kariyer konuları, evle alakalı olan konularda biraz böyle çalkantılı geçmiş olabilir. Şimdi Kasım ayının ana teması e, daha ziyade parasal ve finansal konular olarak aslında önümüze geliyor arkadaşlar. Hemen beş Kasım tarihinde Akrep Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek ve Kasım ayına bu şekilde giriş yapacağız. E, astrolojik anlamda yeni aylar yeni başlangıçları simgeliyor her daim. Yani hayatlarımızda artık hani kendimizi geliştirebilmek için veya yapmak istediğimiz yaşam ideallerini e, ortaya koyabilmek için yeni ay zamanlarında daha güçlü kısmetler elde edebiliyoruz genel olarak. Akrep Burcu'nda bir yeni ay olması hayatlarımızda değiştirip dönüştürmek istediğimiz meselelerde güçlü başlangıçlar yapabilme fırsatını tanıyacaktır. Akrep Burcu siz Oğlak Burçları adına arkadaşlar, e, sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, grup çalışmaları, organizasyonlar, davetler, kendinizi daha popüler hissettiğiniz, belki hani statünüzle alakalı olan konular, kariyer kazançlarınızı ifade eden alan aslına bakarsanız ve bu alanda bir yeni ay gerçekleşmesi ilk başta tabii ki yeni arkadaş gruplarıyla tanışmak, bu e, gruplara dahil olmak, belki hani e, grup çalışmaları yapmak, belki işle ilgili olan konularda buralardan tanışacağınız yeni kişilerle bir takım ortaklık fırsatları ya da projelere imza atarak kazanç imkanlarını araştırmanız yönünde fayda sağlayabilir. E, mevcut işiniz ve kariyerinizde belki zam, terfi, prim gibi gelişmeler bekliyorsanız veya hani mevcut şart ve koşulları şu an sahip olduğunuzdan daha iyi bir takım iş imkanları araştırıyorsanız eğer, e, bu e, yeni ay zamanında gene sizler adına çok güzel fırsatlar gündeme gelebilir gibi duruyor. Bu yeni ayın en büyük özelliklerinden bir tanesi de Uranüs'le karşıt pozisyonda yer alması arkadaşlar. Uranüs içinde bulunduğumuz dönemde Boğa burcunda ve Uranüs astrolojide ani beklenmeyen sarsıcı gelişmeleri ifade eden gezegendir. Dolayısıyla bu yeni ay zamanında özellikle aşk, çocuklarla alakalı olan konular, hobileriniz, yatırım, borsa, finans konuları da gündemde olacak ve buralarda sarsıcı bir takım gelişmeler söz konusu olabilir. Mevcut ilişkide olduğunuz birisi varsa bu aşkın sonlanması olarak düşünebilirsiniz. Yeni bir aşka yelken açmak yönünde yorumlayabilirsiniz. Veya hani e, çocuğunuz varsa çocuğunuzun eğitimi, geleceğiyle alakalı belki biraz daha fazla yatırım veya sorumluluk almanızı gerektirecek konular gündeme gelebilir. E, bir hobiniz varsa ete kemiğe büründüreyim, buralardan para kazanayım diye düşünüyorsanız belki bununla ilgili e, mevcut bir takım gelişmeler bu yeni başlangıçları yapmanız adına size destek sağlayabilir. Ama yatırım, borsa, finans konuları veya hani coin şu anda çok popüler olduğu için söylüyorum. E, varsa buralarda e, yatırımlarınız, buralarda risk almamanız gereken bir dönem olduğunu da aslında gösteriyor diyebilirim.
beş Kasım tarihi yeni ayın gerçekleştiği gün Venüs de Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Sizin burcunuza geçiş yapıyor. Çok güzel bir gelişme ve epey uzun zamanda burada kalacak. Retrosunu da Oğlak Burcu'nda yapacak Venüs altı Mart tarihine kadar, e, yani iki bin yirmi iki, e, altı Mart'a kadar, e, Venüs, e, Oğlak Burcu'nda kalacak diyebilirim. Şimdi sizin adınıza tabii ki çok güzel bir gelişme. Çünkü Venüs astrolojideki iyicil gezegenlerden bir tanesi ve en başta tabii ki aşkı, ikili ilişkileri, sevgili meselelerini ve parasal, finansal konu ve gündemleri aslında ifade ediyor. Hayattan zevk aldığımız konuları gösteriyor. Venüs Oğlak Burcu'nda olduğu zamanlarda başladığımız ilişkiler veya aşk meseleleri daha ciddi başlar arkadaşlar. Hani sorumluluk sahibi, bilinçli ve disiplinli ilerlediğimiz dönemler olur. İşte sonu evlilikle sonuçlanabilecek aşklar Venüs Oğlak Burcu'ndayken biraz daha fazla ön plana çıkıyor. Burada hani daha flörtöz etkiler, biraz daha flört etmekle ilgili konular olmaz Venüs Oğlak Burcu'nda olduğu zamanlarda. Aşkın da ciddiyetle ele alınması gereken bir konu olduğunu gösterir. Ee, Venüs Oğlak Burcu'nda olduğu bu dönemde beş Kasım itibariyle tabii ki çok daha fazla popüler olacağınız, ön planda olacağınız, etrafınızdakilerce fark edileceğiniz bir dönem olacak sizler adına. Hayatınızda birisi yoksa ve bir aşk ilişkisine ihtiyaç duyuyorsanız eğer, Venüs Oğlak Burcu'ndayken size bunu sağlar arkadaşlar ve dediğim gibi gerçekten hani böyle e, omuz omuza ilerleyebileceğiniz bir partner e, kısmeti e, ile birlikte e, karşınıza getirebilir. Diğer taraftan tabii ki ticari ve finansal anlamda ortaklıklar kurmak için çok iyidir Venüs'ün Oğlak Burcu'nda yer alması. Gerçekten artık belki de hani iş konularıyla ilgili, kariyer meseleleriyle ilgili artık kendi işinizi yapmak ve bu şekilde ilerlemek istiyorsunuzdur. İşte Venüs Oğlak Burcu'nda size uygun e, partneri veya ortağı sağlayabilir. İşte Akrep yeni ayı da hali hazırda hemen Kasım'ın ilk haftası, belki sosyal çevrenizde bu gelişmeler hem aşk olarak hem e, ortaklık olarak yansıyabilir. altı Kasım tarihine geldiğimde Merkür Akrep Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar ve yirmi dört Kasım tarihine kadar da bu burçta kalacak. Ee, Merkür tabii ki daha derinlemesine stratejiler geliştirebilmek konusunda size fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Ee, iletişim gezegenidir Merkür ve hani e, Akrep Burcu'nda olduğu zamanlarda kendi çıkarlarımız doğrultusunda güçlü stratejiler kurmak adına bize fayda sağlıyor. İşte yeni ayın gerçekleştiği alan Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Yani sosyal çevreniz, arkadaşlık ortamları, kariyer kazançları ile ilgili siz de artık çok güçlü stratejiler kurabileceğiniz, Merkür de bu alanda sizi desteklediği için artık hani daha fazla fayda sağlayabileceğiniz yolları keşfedebileceğiniz bir dönemin içine giriyorsunuz diyebilirim. on dokuz Kasım tarihine geldiğim zamansa Boğa burcunda bir ay tutulması gerçekleşecek arkadaşlar. Bu önemli. Çünkü bundan önceki bir buçuk yıllık süreçte tutulmalar Yay ve İkizler burçlarındaydı. Bundan sonraki bir buçuk yıllık süreçte de tutulmalar Boğa ve Akrep burçlarında gerçekleşecek arkadaşlar. İşte on dokuz Kasım'daki Boğa tutulması, Ay tutulması bunun ilki oluyor. Yeni bir döngüyü başlatıyor diyebiliriz.
Şimdi astrolojik olarak tutulmalar kadersel gördüğümüz meseleler arkadaşlar. Yani hayat, yaşam, kader adına ne derseniz, hani bizim hangi yoldan ilerlememizi istiyorsa bize bununla ilgili gelişmeyi veriyor. Burada biz hani çok fazla tercih yapmak veya karar vermek durumunda da kalamıyoruz. Önümüzde bir kapı açılıyor ve biz o kapıdan geçmek ve oradaki değişimi hayatlarımıza adapte etmek zorunda kalıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Siz e, Oğlak burçları adına Boğa burcu arkadaşlar işte aşk, çocuklar, hobileriniz, yatırım, borsa, finans konularının ve gündemlerinin yer aldığı alanı gösteriyor. Dolayısıyla hani bu alanda bir tutulma olması, işte biraz önce konuştuğumuz gibi belki aşk veya ikili ilişkiler konusunda beklentileriniz varsa zaten bunun görünür hale gelmesini sağlayacaktır. Daha somut bir e, ilişkiye başlama olarak yorumlanabilir. Çocuk sahibi olmayı planlayan arkadaşlarımız vardır. Belki evlisiniz, çocuk düşünüyorsunuz. İşte Boğa burcundaki ay tutulması size bunu e, gene sağlayabilir. Güzel haberleri getirebilir diyebilirim. E, bir hobiniz varsa sanatsal belki üzerinde çalıştığınız, işte onu ete kemiğe büründürmek, biraz daha zenginleştirebilmek ve artık buralardan para kazanmak yolunda da sağlam adımlar atabilirsiniz aslında bu tutulma zamanında. Diğer taraftan tabii ki yatırım, borsa, finans konularıyla alakalı işte coin meseleleri demiştik mesela. Bu boğa ay tutulması aslında finansal anlamda size destek sağlayabilecek yolları da gösterebilir. Ancak bu tutulma Jüpiter'le stresli bir etkileşim gerçekleştiriyor arkadaşlar. Jüpiter içinde bulunduğumuz dönemde Kova burcunda, yani sizin parasal kazanç alanınızda e, tutulmaya stresli bir e, Jüpiter etkisi parasal anlamda gerçekten temkinli hareket etmeniz gereken, harcamaların biraz kontrolsüzce artabileceği bir dönemi de gösteriyor olabilir. Aman dikkat diyelim. yirmi iki ve yirmi dört Kasım tarihleri de önemli Kasım ayı içerisinde. yirmi iki Kasım'da Güneş Yay burcuna geçiyor. yirmi dört Kasım'da da Merkür Yay burcuna geçiyor arkadaşlar. Güneş bir ay kalacak Yay burcunda, Merkür de üç hafta Yay burcunda kalacak. Kasım sonu itibariyle hem Güneş'in hem Merkür'ün Yay burcuna geçmesi aslında sizin biraz içinize kapanmanıza yol açabilir. Çünkü Yay burcu siz Oğlak burçları adına bu hayatta çok da fazla müdahale edemediğiniz bir alan. Hani gizli saklı işler, gizli düşmanların aktiviteleri, e, psikolojik sağlık konuları, gizli endişelerinizin yer aldığı alan aslında. E, dolayısıyla hani hem Güneş'in hem Merkür'ün bu alanda ilerleyecek olması üzerinde çalıştığınız iş ve projeleri biraz daha kendinize saklayıp gizlemek yönünde etkileri aslında barındırabilir. E, biraz depresif bir mod verebilir aslına bakarsanız ama psikolojik sağlıkla alakalı olan konularda hem Güneş hem Merkür'ün bu alanda ilerlemesi de yeni başlangıçlar yapabilmeniz, belki hani eğitim alabilmeniz bununla ilgili düşünüyorsanız veya tedavi yollarını araştırabilmeniz varsa eğer rahatsızlıklarınız ve hızlı bir şekilde şifayı bulabilmeniz yönünde de size fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Biraz daha içinizdeki sesi dinlemeniz gereken, biraz daha temkinli hareket etmeniz gereken bir dönem olacaktır. Güneş ve Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle birlikte Kasım ayının sonları diyelim. Kısaca bu şekilde arkadaşlar Kasım ayı. Umuyorum güzel bir ay geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Oğlak burçları.